Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kerem ve bugün kaldığımız yerden kariyere devam ediyoruz. Arka arkaya çekiyorum, bilginiz olsun, zaten gerçi biliyorsunuzdur. Bakalım bu bölümde neler yapacağız, hep birlikte göreceğiz. Fırsatım varken bu iki K yirmi dört kariyerini bitirmek ve ilerleyen dönemde olursa ekran kartını yeniledikten sonra iki K yirmi beşi alıp oradaki kariyere başlamak. Night of Champions'tayız. Görüntü kalitesi düşük olabilir. Bunu daha önceden söylemeyi unuttuğum için kusura bakmayın. Bu bölümü, e, burayı izleyelim. Imperium. Şimdi biz anlamadım. Undisputed Universal Champion dedi. Yani bizim kemerimiz için mi, Gunther'ın kemeri için mi kapışacağız, onu çok anlamadım. Bunlar takım girişiyle geliyorlar. Intercontinental Champion Imperium'dan Gunther. The Prince Kiro and the Kero. Ve karşınızda Prens lakaplı Kralların Kralı Undisputed W W E Champion Kero. Boom boom boom. Boom. Herkes adam olacak. Bu kemer bugün korunacak. Boom. Evet, biraz Alex'le uğraştım arkadaşlar, biliyorsunuz Arda'nın köpeği ve Spear'la başladık. Kendisini pencereye gönderdim. Pencereden dışarı bakıyor. Yoksa ısırmaya ge-, ısırmaya demeyeyim de dişleri yeni yeni çıkıyor. O yüzden dişleri kaşındığı için kaşıyacak bir şey buluyor. <laughs> Geliyor bizim. Sen bana arkadan saldırdın ha. Seni köpek seni. Skywalker.
Sen bana artistlik yapıyorsun ha. Gel bakalım gel. Şöyle bir üf. Brainbuster, Brainbreaker. Öyle bir şey dedim. Bir spear daha. Hayırdır ya siz böyle bir, iki, üç, dört. Razor's Edge. Bakmayın bunun isminin ger-, yani gerçek ismini onlar söylüyor da Razor Ramon zamanında kullandığında Razor's Edge'ti. Hala da Razor's Edge W W E'de ama oyunda farklı anılıyor. Hop şöyle bir back elbow. Kalk tabi. Kam. Yapamadık. Sal beni. Anam benim. Aa, finisher'ı çıkardı. Öyle bir şey yok. Gel bakalım senin finisher'ını yapalım. Aslanım. Bunlar ringin köşesinde mi lan? Ben bunlar ringden çıktı zannediyorum. Boom. Bak sandalye falan çıkarmışlar. Oğlum hayırdır lan? Çık lan dışarı. Vuramadı. Hadi. O öyle bir şey yok. Boom. Hakeme atladı ya, manyağa bak ya. Lan hakemi niye dövüyorsun? Uf. Ih, sana da koyayım. Hocam. Hocam bak şike var. Kabul etmiyorum. Neyse ben. Aa, o da her şey serbest mi lan? O zaman bak işler farklı olur. Adam olun lan. Oo. Sen o masayı kur. Ya da kurma. Aa, basamadım. Öyle bir şey yok çocuk adam. Hoppada ve de cubbada. Ya oyalama beni. Var ya Kaiser. Anam benim. Oo börüm. Şerefsiz oranın yumuşatıcısını sökmüş. <laughs> Minderini sökmüş diyeyim. Yastığını diyeyim. İsmi aklıma gelmedi ya.
Gel ben senin kafanı bak şöyle bir vuracağım. Buraya doğru gel. Şöyle gel. Ben senin kafanı oraya bir indireyim şöyle. Gel şimdi sana bir comeback yapalım. bir iki üç. Aha da bu da dört. Şimdi finisher yapalım. Sonra sayalım. Özelliğini kullansın. Aa, karşıladı ibine. Kimi karşılıyorsun lan sen? Diamond Cutter. Ya hakem. Say hakem. Hakem. Ulan. Ulan Kaiser. Senin var ya. Adam olacağım mı lan? Ah. Hocam ayağımı şey yaptılar. Interceptor. Ben çıkıyorum yukarı, gelirsin. Gel ben sana bununla bir tane vurabilirsem vurayım ya. Gel. Koduğum seni. Kalk lan. Yapma oğlum. Adam ayağa kalkıyor. Senin yaptığın harekete bak. O bana tokat ha. Bana ha. Oo, combo mombo, sen hayırdır ya. Sen o masayı kursana. Bak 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 hareketlere bak. Lan sen hayırdır. Anam ay öyle bir şey yok. O yok. Onu unutacaksın. Yerde kal. Ben şu hareketi yapacağım. Kalk. Ya sen niye böylesin ya? Yerde kal. Kal diyoruz sana. Ah. Hocam. Lan sen hayırdır lan? Kalkma. Döverim. Ama yeter artık ha. Hakem at şunları ya. Kalktı ya. Finisher'ı yemezsek iyidir. Anam bölüm. Ya sen kimsin ya? Bana o hareketi yapacaksın ya. O, al bunu. Lan hayırdır? Kal ya bakayım yerde. Kalsana abicim yerde ya.
Bu finisher artık sana yapmanın vakti gelmiştir. Eğer kendi kurtulamazsa ben tuşu bırakacağım. Kurtuldu, güzel. Masayla vurduk. Diskalifiye olmadık. Nasıl kuruyorduk? Böyle kuruyormuşuz. Kalk bakayım, kalk. Geç bakayım şuraya. Aslanım. Gel. Gel oğlum. Allah Allah slam. Hakem. Ne oluyor lan? Aa, çarpıldı. Çarpıldı lan. Gel sana bir G T S yapalım. G T S kick. Hoppada ve de cüppada. Diğer finisher'larımıza tekrar bir bakalım. Kayıta da bakıyorum. Final Player, Tsunami, Spear falan, tamam. Yapmadığımız zaten Final Player kaldı. Tabii ilk önce karşılatacağım. Ona yapsın o bize finisher'ı da karşılayayım onun finisher'ını. Öyle bir şey yok işte. O yok. Onu unut. Aa, vuramadım. Gel bakayım çocuk adam, sen gel. Final Prayer. Hakem say, bitir bu işi. Two, three. Adam olacaksın. Akıllı olacaksın kanka. Kemeri koruduk. Q. Herkes akıllı olacak. Kimse bize bulaşamayacağını anlayacak. bin yetmiş sekiz gündür kemer bizde. War Games! Arkadaşlar, Damian Priest istiyorum. Damian, Damian Priest'le kapışalım. Takım mı olacağız? Just keep fighting.
Aa, Kevin Owens'la. <laughs> Kevin Owens'la konuşacağız. Ne diyor? Olabildiğince hızlı bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım maçları. Kevin Owens'ın signature'ı ne? Pop-up Powerbomb seven tam stunner. Eprem Powerbomb neymiş lan? Anam vuruyor bana. Öyle bir şey yok. D D T. Kardeşim kalkar mısın? Seni şu iplere doğru göndereceğim. Karşılama işte ya. Öyle bir şey yok. E, o, o yok. Onu unut. Onu unut. Onu unut. Anlıyor musun? Yeter artık bu kadar uzattım. Git lan şuraya. Aa, tutamadım. Neyse gel şuradan tutayım seni. Papa Powerbomb. Şu bak bak nasıl kullandı bayılmadan kurtulmayı. Tamam, yapmıyormuş. Ee, arkadaşlar şu süper finisher var ya, üstünde süper yazıyor zaten. Onu yapabilmemiz için üç tane finisher gerekiyor. Ama dedim belki ben onun bug'unu bulduydum. Fini-, o üçlü finisher'ı. Ben onun bug'unu bulduydum. O finisher başka finisher'la değişince tek bir finisher'la yapabiliyorsunuz. Ama kariyerde o çalışmıyor. Hakem say bitir bu işi.
Bu da takımımıza kimi alacağımızı gösteriyor. Bunları açacağız. Arkadaşlar Seth Rollins bizim takımda. Bron Breakker'ı almak istiyorum bizim takıma. Belki Kevin Owens'ı da alırız. Bakacağız. Bize War Games'i nasıl olduğunu gösteriyor kısacası. İşte biz bunu normal arenada oynayacağız. War Games arenasında. Yukarıdan sıra sıra gelecekler. Orada arkadaşlar şey var. Bizim tarafımızda olanlar Steiner e, takımı. Soyadları aynı, akrabalık olanlar. Sağ tarafta da N W takımı var. New World Order. Öyle bir şey yok. Bize şu an War Games'in nasıl bir şey olacağını anlatıyor. Bunu iki K yirmi üçte de görmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa, basamadım lan. Ekran değişti diye kaçırdım. Kardeşim sen benim üstüme niye geliyorsun? Oradan oraya seker misin lan? Kal yerde. Ben sana kalk dedim mi? Ben kalk dedim mi? Ah, Ricky Steiner geliyor. Ya dursana yerinde, gözünü seveyim ya. İki hareket çekeceğiz. Çektirmedim be. İki hareket çekeceğiz, çektirmedim be. Aa, direkt geliyor. Keşke bir şeyler alsaydın ya. Tamam, ben döveceğim kadar dövdüm, artık sende. Ben gene oyuncu değiştirerek şey yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama ben Kero'yla devam edeyim. Kendi adamı da dövebiliyorum abi. İşte iki K yirmi dörttü, bu yüzden daha çok sevmeye başladım. Hakemleri, dışarıdaki adamlara odaklanarak kendi adamlarınıza bile çok rahatlıkla vurabiliyorsunuz. Bu olayı çok seviyorum işte. Ne yapıyorsun abicim? Ne, ne yapıyorsun? Oha, finisher yaptı lan.
Şey yaptı. Ee, adını siz söyleyin. Yakalama olayını yaptıktan sonra finisher yaptı. Atlayacağım mı? Atlamadım mı? Evet, şimdi N W üyesinden biri geliyor. Çekil abi. Ya çekil dedim sana ya. Kafa patlayacak mı? Patlamadı. Gel sana bir finisher yapayım da canın zaten az kalsın. Boom. Ee, şunu da söyleyeyim. Herkes, her takımdan herkes ringin içinde olduğu zaman maç başlıyor. Şu an maç başlamadı arkadaşlar. Ben sana kalk dedim mi? Babacım şöyle siz o tarafa gidin abi. Ben sana o tarafa git dedim. Aa, masa getiriyor. Ben X-Pac'ı alacağım. Bir şey daha getir be, öyle girme. Heh, aynen bir şey daha getir. Sen kafa patlar mıydı yoksa ben patlatmış mıydım? Tamam, siz birbirinizi yiyin. Bak o bana odaklandı ama. Ye sen hayırdır ya. Vur ona. Aa, vurmayacağım mı? Ah, tam sandalyenin üstüne denk getirdi. Hop. Ulan bana vurdun yanlışlıkla Rick. Ay Steiner. Bana vurdu yanlışlıkla ya. Scott. Hayırdır lan. Ben bunu döveceğim. Hatta gel. Tamam. <laughs> Öbürünü pes ettiriyor da daha iki kişi daha gelecek. O yüzden pes ettirme sayılmaz yani. Gel koçum. Evet, şimdi Bron Breakker geliyor. Bron Breakker da dediğim gibi ya Scott Steiner'ın am, e, yeğeni ya da oğlu, tam hatırlamıyorum ama yeğeni olduğunu biliyorum. Yanlış tecrübe etmeyeyim sizi. Of! Demir plak, plakın üstüne. Kalk. Buran ne yapıyorsun Buran? Buran ne yapıyorsun Buran? Oradan mı atlayacaksın adama? O, ha ben burada bunu dövüyorum diye o oradan gitti. İyiymiş. Ben varım orada, nereye geliyorsun?
Kardeşim kalkar mısın? Sana zahmet. Sen mi döveceksin? Tam döv. Ben de şunu alayım. Ha bir ona bir ona. <laughs> Lan hay. Aa vuramadım. Of sonunda kurtardı beni. Adamsın lan sen. Lan hayırdır? Ne oldu lan orada? <laughs> Ya sen. Ha ben bayıldım ya. Anam. Rick, Rick yardım et Rick. Evet son oyuncu da Hollywood Hogan yani Hulk Hogan. O girince ringe girdiği gibi başlayacak maç arkadaşlar. Yani zili çalacaklar. O masa masa kırıyor bizim manyak herif. Sen adam olurduğunda bize şekil yapacağını. Evet. Hulk Hogan girdiği gibi zil çalacak. Çaldı ve maç başladı. Lan karşıladım mı? Karşılayamadım. Helal lan sana, saydırtmadı beni. Hadi bakalım bu maçı bitirelim. Sonra da bölüm son diyelim. otuz altı dakikaya geçecek şimdi. Sen bana onu bana salsan, o bana finisher yaptıydı. Anam! Arkadan mermi yedik. Oğlum burada çok kişi olduk ya. Hollywood Hogan sen bana gelme. Evet finisher yapıyor. Ben de sana yapayım. Say say durma say. Knee drop. Ya ne yapıyorsun Rick? Ben dövüyorum bunu da. Bırak lan adamı. Bırak lan. Adama ne şekil yapıyorsun? Gel bir tane daha yapayım sana knee drop. Boom. Kalk bir tane de Final Prayer yapalım. Sayıyorum bakalım. Saysana. Ya korusana beni kardeşim ya. Niye korumuyorsun beni? Senin atlayacağın yere sokayım. Ya sen nereden çıktın Hogan? Bırak ulan beni. Of. Böğrüm.
Aa, pes ettirdi. Aa, elemeli bir de. Yok, kazandık mı? Kazandık. Bir an elemeli sandım. Güzeldi, iyiydi. War Games iyiydi. Bir de bunun normal are bunu bir de War Games'in kendi arenasında oynayacağız arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.